Kabadüz ilçemiz Karakiraz Mahallesi Fındıkpınarı semtinden ilçemizde senelerce esnaflık yapan lokantacı olarak Birol Baş kardeşimizin biricik kızı bir kaza neticesi vefat etti. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Az bir şey bir şey de. Merak etme, cebimde de var.
Hemen omuzları çekeyim. Bekle orada.
Saat 14'te defnedilecek. Çok kalabalık. Genç ölümü. Karakiraz Hapan Camii.
Hani davul da alıyorlar lan.
Yücel Usta.
Dur, öyle deme. Yok. Nerede?
Nasıl? Hasan'ı yakışıklı çekme, bizi çek. Engin'den bizi çeksen. At, at nereye atıyorsan. Ankara'ya gönder. Belki bir nasibimiz.
Bak Hasan Kurt da var.
Temel'i de çek.
Allah'ın emri, doğuştan yakışıklı.
Hocam gülme o kadar. Fazla gülersen şey çıkar. Ha öyle dur.
Ciddi durdu.
Tamam.
Babalı oğullu. Evet. Beyza yeğenimin kardeşi Yağız yeğenime, amcaları Erol, Şenol ve Ali, ismini bilemediğim öbür amcalarına başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk doktorum. Hoş bulduk.
Yener Kaya Başkanımız da geldi cenazeyi. Allah razı olsun.
Ne arıyorsun lan? He? Ne lan?
Haydi.
Öyle mi ya? Allah daim etsin müdürüm. Başkanımına. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Lehu mülkü semavati vel arz. Yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, özellikle elem bir kaza sonucu kaybetmiş olduğumuz kızımıza son yolculuğunda son görevimizi yapacağız inşallah. Okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Yeryüzünün ve gökyüzünün sahibi Cenab-ı Hak'tır. O yaşatır ve öldürür. Onun her şeye gücü yeter buyuruyor Hadid suresi 2. ayeti kerimede. Bu ayeti kerime bize bir mesaj. Ölüme hazırlıklı olmamız gerektiğini İslam dini bize özellikle tavsiye ediyor. Bizim yapmamız gereken ölümü hatırlamaktan maksat, kimse ölümü inkar edemez. Ama ölüme hazırlık yapmak gerekiyor. Allahu Teala ayet-i kerimesinde mucibince bu meyyiteyi hali hayatında kemali sıhhatinde nasıl bilir nasıl şahitlik edersiniz? İyi hatun kişi miydi?
Allah rahmet eylesin.
Bir dahi nasıl bilir nasıl şahitlik edersiniz? İyi hatun kişi miydi?
Allah rahmet eylesin.
Bir dahi nasıl bilir nasıl şahitlik edersiniz? İyi hatun kişi miydi?
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin diyenlere hak mağfiret eylesin.
Amin.
Ahirete müteallık olan hak ve hukuklarınızı cümleten cümleniz helal ettiniz mi? Bir dahi helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Helal ettim diyenlerden Allah hoşnut ve razı olsun. Hatun kişi niyetine, Allah için salate, peygamber için selavate, meyyite için duaya, dört tekbirli cenaze namazına uyduk önümüzdeki hazır olan imama deyin aziza.
Allah, salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. İlahi ya Rabbel alemin. Hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Din, vatan ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarını meclisimizden haberdar eyle ya Rabbi.
İlahi Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı merhume Beyza kardeşimizin de ruhlarına hediye eyledi. Kabul eyle ya Rabbi. Taksiratlarını affeyle ya Rabbi. Seyyiatlerini hasenate tebdil eyle ya Rabbi. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Yakınlarına sabrı cemil, ecr-i ceziller ihsan eyle ya Rabbi. Dünya hayatından ahiret yolculuğuna çıkmış bulunan merhume Beyza kardeşimize bu yolculuğunu hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Muhterem kardeşlerim, ikindi namazından sonra evinin yanında Kur'an-ı Kerim okunacak. Hepinizi davet bekliyoruz inşallah. Köydeki evinin yanında.
Çarşı var, köy var. Teşekkür ederim.
Bak, fotoğraf çekeyim diye çukura gidersin şimdi.
Ben ayarlayamam yani.
Tamam mı? Seni tutayım sonra düşersin buradan aşağı.
Ayarlayamam.
Hadi. Ben bu tarafa.
Geç. Geç oraya.
Ben de yoluna çekeyim.
Kadir abi beni
Araba nerede acaba? Araba yukarıda.
Buradan orduya düşüyor mu?
Hemen çıkabiliriz.
Çekimimi burada nihayetlendiriyorum. Birol kardeşime başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin. Evet Cengiz'im, ne söylemek istersin?
Trafik kazasından Genç yaşta gitti.
Genç yeğenimiz.
Allah göstermesin. Mekanı cennet olsun. Takdir ilahi böyleymiş. Yapacak bir şey yok.
Sağ ol, ağzına sağlık. Sağ ol. Heh, söyle bir.
Allah sabırlık versin. Mekanı cennet olsun. Çok büyük acı.
Amin.
Çok büyük acı abi.